Merhabalar, günaydın. Saçım başım dağınık, her zamanki gibi pijamalarlayım. Bebişli evde böyle oluyor. <laughs> Şimdi yeni bir video başlatıyorum. Trendyol'dan bir şey aldım arkadaşlar. Şimdi size paket açılımını da göstereceğim. Bir kahve, diyet kahvesi, hindiba kahvesi diye geçiyor. Yorumlarında kaç kişi üzerinden 4.5'ti. Fena değildi yani. Buna benzer birkaç tane daha var galiba. Sabah ve akşam aç karnına yemeklerden önce içiliyor. İşte oruç tutanlar için şu an gerçi biraz daha zor, direkt insan orucu açıyor, mecburen aç kalıyorsun ama normal zaman için kullanılacak. Bir bakalım nasıl olacak. Şimdi ben birkaç sene önce mide ameliyatı geçirdim. Mide fıtık ameliyatı geçirdim. Ondan sonra büyük bir reflü hastalığı geçirdim. Yine o yüzden oruç tutamıyorum. Midemin boş kalmaması gerekiyor. Daha doğrusu su dahi olsa içmem gerekiyor. Ama tabii ki de ondan sonra hamilelik sürecinde de kilo aldım. Ve hatta şimdi daha da fazla kilo almaya başladığımı fark ettim. Çünkü enerji depolaman gerekiyor bebek için. Ve yiyorsun ister istemez. Şöyle koyayım. Şimdi kutumuzu açalım bir. Evet, şöyle. Markasını da söylesem mi bilmiyorum ama söyleyeyim. Bu ama dediğim gibi bir tanıtım ya da bir şey değildir. Ücretli bir tanıtım değil. Ben kendi paramla aldım. Harmana denilen bir marka. Şimdi açıyorsunuz. Şöyle bir kahve. Bu sanırım bir kişi için bir kullanımlık. Dediğim gibi sabah ve akşam kullanılıyor. Şöyle bir de kaşığı çıktı. Üzerinde son kullanma tarihi 2025'e kadar. Nasıl kullanıldığına dair bir şey yazıyor mu? Burada yazmıyor. Şurada bakalım. Hazırlanışı. Bir fincan sıcak suya bir ölçek veya bir tatlı kaşığı ilave ediniz. İsteğe göre süt veya da kahve kreması eklenebilirmiş. Gerçi krema ekleyince de ne kadar kilo verilebilir onu da bilmiyorum ama ben deneyeceğim dediğim gibi. En azından bir aylık bir süreçte bu hindiba kahvesini deneyelim. Bakalım nasıl olacak. <laughs> Merhabalar. Biz taşınıyoruz arkadaşlar. Hatta taşındık. Silivri'deyiz şimdi. Buraya geldik. Evimize taşıyorlar. Bekliyoruz taşımayı. <laughs> Ah, çok yorulduk. Artık akşam oldu. Şimdi bir çorba ve pide yiyeceğiz. Çorba içelim, pide yiyelim.
Çana göre değil kuzum burası.
Günaydın. Biz taşınıyoruz. Taşındık. Taşınmaya çalışıyoruz. <laughs> Yorgunuz. Ve kahve içiyoruz. Ay vallahi zor. Zor taşınmak. Kolileri çıkaracağız. Tek tek. Şimdi bir abla gelecek, yardım edecek. Mutfağı, yatak odasını hepsini yapacağız kısmetse. Taşınıyoruz ve böyle her yer her yerde. Ah, arkadaşlar size son durumumuzu göstereyim. Şuraya bir perde almıştım. Olmadı. Tül perde. Mecburen eskisini takacağım. Buralar hala dağınık. Böyle. Bakalım. Yavaş yavaş yapacağız. Şuralarda neler var? Buralarda aslında daha da boş yerler var. Şuraya bakliyatları koymaya karar verdim. Burası ayakkabılık zaten. Ayakkabılık. 2 gün abla geldi. Onunla birlikte bayağı yaptık. Ama tabii ki daha bitmedi. Ama yatak odasıyla en azından kızımın odası, bir de mutfağı bayağı hallettik. Burada da işte dolapların içlerini falan düzenledik bayağı. Burası boş. Boş yerler var ama daha çıkmayanlar da var tabii ki. En son bitince zaten size yaptığımız düzeni de gösteririm az ya da çok.
Oradan su gelmiş. Orası da akmış. Daha fırın da değişecek. Bunun oranın kaşıklığı yoktu ve ben böyle bir kaşıklık aldım Teddy'den. Bu da güzel oldu. Fena olmadı. Buralar daha kalabalık tabii. Buralar düzenlenecek. İşte buzdolabı filan. Böyle. Daha dediğim gibi. Mesela buraya domates konserveleri falan girecek. Salçalar mecburen dışarıda kalacak. Çünkü evin içi sıcak olunca olmuyor gerçekten. Hava da bayağı soğuk yalnız. Diğer odaları da göstereyim. Burası da bayağı bir dağınık. Yatak odasında ama şeyi yaptık. En azından. Şöyle ben bütün <laughs> dolabı kendime aldım. Bütün kıyafetlerimi yerleştirdik bugün. En son düzenlemesine dediğim gibi gösteririm kısmet olursa. Makyaj masamı dün düzenlemiştim. İç çamaşırlarımızı düzenledim. Daha mesela burası boş. Ütü yeri olmadı yalnız. Buraya nevresim takımlarımızı koyduk. Bu ütü yerine ütü sığmadı, ütü masası, biliyor musunuz? Çok ilginç. Evet. Burası boş hala. Bakacağım artık yavaş yavaş. Buraya da eşimin eşyalarını yerleştirdik. Diğer odaları da göstereyim. Mecburen o tülü de değiştirmek zorundayız. Bu odada biraz böyle oldu. Ama Eva'nın burasında mesela bir şeyler koyacağım. Yarın onlara bir düzenleme yapacağım. Eva'nın kıyafetlerini de abla böyle yerleştirdi şimdilik. Şöyle. Burayı anneme bırakmış galiba. Evet, kızıma elbise almıştık. Size göstermedim galiba. Elbisenin içinde. <laughs> Yarın da işte ayakkabılık olsun, diğer şeyler olsun. Onları yaparız kısmetse. Elbisemiz böyle. Çok güzel bir elbise, doğum gününde giydirmeyi düşünüyorum Allah kısmet ederse. Evoş'a. Kalsın şimdilik. Bunda pili bitmiş galiba. Oyuncağımızın pili yok. Bunu hallederiz. Eva'nın olmayan kıyafetleri de burada. Onu da başka bir şeye koyacağım diye düşünüyorum sonra. Bakalım. Şimdilik onların içinde kaldı. Bir de tabii bu her şeyi buraya yığmışlardı. Aa, bakalım. Şu tuvalet şeyini falan da açayım. Bunu açalım. Tuvalet şeylerini halledeyim. Abla 2 gün yarın dedim gelme. Diğer gün gel. Hem ikimiz de yorulduk. İkimiz de zaten yaptık. Diğer gün gelecek. Normal artık temizlik yapılacak. Sonra yavaş yavaş yine de kapı penceredir ayrı şey yaparız. Hallederiz inşallah. Bakalım.